Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, Hindistan'la Pakistan arasında savaş dün gece itibariyle yoğunlaşarak başlamış durumda. Bugün sizlere ağırlıklı olarak bu savaşın ya da bu çatışmanın nereye evrilebileceğini ifade etmeye çalışacağız. Şimdi en önemli başlık burada Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi, Avrupa Birliği de dahil buna, Ukrayna'daki e, madenlerin e, zenginliği üzerinden giden bir senaryo. Hindistan'da Keşmir, Pakistan Keşmir bölgesiyle alakalı bir maden zenginliğiyle ilgilenen bir, bir senaryodan bahsediyoruz ve bu savaşın, Hindistan-Pakistan savaşının bu, buraya gelmesinin sebeplerinin başında bu madenler, Keşmir bölgesi geliyor. Keşmir bölgesini Pakistan'dan ayırarak buradaki zenginliklere İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri gelecek teknolojik yatırımları için gerekli görerek buradaki madenlere çökmek istiyor. Bunun için e, Ukrayna'da Zelenski kullandığı gibi burada Hindistan'ı şu anda Rusya'ya karşı Ukrayna'ya kullandı. Burada Pakistan'la Hindis-, Hindistan'ı kullanarak Pakistan'a karşı ve kullanmaya başladılar. Ee, burada senaryo nasıl gerçekleşir? Şu ana kadar e, bu gece itibariyle bu saldırılarda, e, Hindistan'ın saldırılarında yirmi altı Pakistan'ın öldüğü ve Keşmir'de de Pakistan saldırılarında altı tane Hindistan'ın öldüğü ifade ediliyor. Ve e, Pakistan ordusunun açıklamalarına göre çeşitli uçaklar düşürüldü ve bu saldırılara cevaplar verilmeye devam edeceği ifade ediliyor. Şimdi e, Endonezya'nın, e, Bangladeş'in e, özellikle e, Pakistan'a desteğini görülüyor bu süreç içerisinde. E, çok yakın süreçte Çin'in de bu desteğe devam edeceğini göreceğiz. E, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri, özellikle İsrail Hindistan'ı destekliyor. E, burada aslında Hindistan'ın e, burada Hindistan'ın e, Pakistan'a karşı bir savaş kazanmasından çok e, İsrail'in hedefinin ya da Amerika Birleşik Devletleri birlikte İsrail'in hedefinin Hindistan'ı bu savaş sonunda güçsüz düşürüp kendine mecbur kılarak Hindistan'ı da zayıflatarak kendi hakimiyetini almak istiyor. Aslında burada Hindistan bir şey kazansın diye uğraşılmıyor. Burada tek amaç bu savaşta yorulmuş bir Hindistan'ı daha rahat kontrol edebilir bir hale getirmek. Bu savaş büyüdükçe bölgede daha farklı etkiler yapacaktır. Bu etkilerden bir tanesi İran olacaktır. Bu İran, İran'ın e, Güney Azerbaycan bölgesinde de bu etki yapacaktır ve İran'da da bir karışık olma ihtimali vardır. Burada da e, biz başka senaryolarla ifade edebiliriz. E, ama İsrail'in de e, hesapsız kitapsız burada e, bir ters e, kontra yaparak e, Azerbaycan üzerinden İran'ı da karıştırarak e, e, burada da bir dağılmaya sebep olacaktır ve bunun sonucunda bölgede büyük bir kaos görülecektir. E, Türkiye e, o bu süreçte Türkiye e, aslında Suriye'de olsun, e, Libya'da, Karabağ'da olsun bölgedeki kritik olaylara karşı çok hassas ve akıllı hareket etmiş. Bu Hindistan-Pakistan savaşında da akıllı hareket edeceğini düşünüyorum. E, Türkiye yine bu bölgedeki e, bu kaosu da Türkiye'nin çözeceğine inanıyorum. E, Türkiye taraf olarak Pakistan'ı e, kendi net olarak destekliyor. Çünkü e, tarih boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında net olarak duran tek ülkedir Pakistan. Onun için burada Türkiye artık bu mecburiyeti vardır ve Türkiye'de gereğini yapıyordur. Basında çıkan haberlere göre de zaten e, sinyal kesicilerin falan e, radarların ya da insansız hava araçlarıyla ilgili de ifadeler var. Bunları süreç içinde göreceksiniz. Şimdi burada e, bu savaşın sonuçları olabilir. Hindistan-Pakistan savaşının. Bence Hindistan burada güç kaybedecek. Bu güç kaybetmenin sonrasında İsrail de güç kaybedecek. Fakat şöyle de bir risk var. Ee, yarın bu savaş çok sertleştiği zaman iki nükleer güç bu ülke. İki, iki ülkenin de nükleer gücü var. Varsayalım ki Pakistan'ın zayıfladığını düşünelim ki öyle bir şey inşallah olmayacağını düşünüyorum. Ee, en son finalde e, Tel Aviv üzerinde bir büyük bir bomba patladığı zaman e, o zaman bunun, bunun sonuçları nasıl olacak? Onu nasıl e, sonuçlandırmayı düşünüyor? Ya da başka bir İsrail'in desteklediği bir merkezde böyle bir olay gerçekleşirse. Şimdi e, belki çok kolaydan bakılıyor ama e, burada e, Orta Asya ve Asya Pasifik üzerindeki etkisini tamamen arttırmak için Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in e, bütün bölgelerdeki kaynakları yedikleri gibi şimdi bu bölgenin kaynaklarını da yemenin hesapları bu savaşların e, başlangıcı. Onun için e, Türkiye e, doğru yerde duruyor. E, kendi e, dengeli dış politikasıyla da bunun da e, durduğu yerde Pakistan'ın yanında durarak e, savaşı bölgede dindirecek ve ileride eli bu bölgede tekrar Türkiye'nin de burada da güçlenecektir. Buradan güçlenerek çıkan devletlerden bir tanesi de Türkiye olacaktır. Ee, Hindistan-Pakistan savaşı e, Yani çok riskli de olabilir. Amerika e, Hindistan'a e, çok aşırı yükleme yapabilir. Çin'e karşı, Çin'in hamlelerine karşı. E, ama e, bu savaşın çok kolay olmayacağını da ben tahmin ediyorum. E, yani e, yine şu oldu, emperyal düşüncenin oradaki e, mazlum Pakistan ya da Hindistan halkının e, kaybından başka bir şeye sebep olmayacaktır. E, bunları sizlere bugün ifade edelim. E,